Herkes zengin olmak istiyor ama kimse çalışmak istemiyor. Bütün gün bana para gelsin. Çok bir şey yapmak istemiyorum ama bana para gelsin. Oğlum sen gerizekalı mısın? Ha? Daha işinin başındasın. Daha işinin başında çalışmaya niyetin yok. Ya yan gelip yatmanın peşindesin. Sonra niye zengin olamadım deme bana. O zaman iş kuracaksın. İlk günden nasıl çalışmam daha az çalışırımın hesabını yapıyorsun. Ben bin tane iğne, saçım başım dökülüyor, stresten kafayı yiyorum çalışmaktan. Beyefendi şunun hesabını yapıyor. <laughs> Yatayım da bana bütün gün para gelsin. Pasif gelir dediğin şey aktif senelerce kurduğun bir işten gelir. Daha sıfırdan başlarken hiç çalışmamanın hesabını yapamazsın. Senin böyle bir lüksün yok oğlum. Yani senin böyle bir lüksün olmamalı. Kurduğun aktif bir iş iyi işlediğinde bunu nasıl pasif hale getirirsin bunu düşünmen lazım. Eğer gerçekten çok çaba gösterirsen, çok çalışırsan, işine çok odaklanırsan dropshipping'de veya farklı bir işte zaten bir noktadan sonra nasıl pasif gelire çevirirsin bunu anlarsın. Yani yattığında sana bedavadan para nasıl gelir? Bir yerde seyahate gittiğinde sana nasıl para gelir? Bu sistemler kendiliğinden bir süreden sonra oturacak ama daha dur bismillah işini kuruyorsun. Aktif bir iş kurmadan, iyi bir şekilde iş götürmeden pasif bir getiri bekleme. Önce bir çaba göster, işini kur, sonra pasif getiri sağla. Çalışmaktan ne kadar çok korkuyor insanlar ya. Ne kadar çok çalışırsan o kadar çok para kazanırsın. Bu herhangi bir işte böyle. Yatan bir adamla çalışan bir adamın kazanacağı para aynı değil. Bunu bil, bunu bilerek işini devam ettir.